Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ben Kadir Gümüş, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz. Haydi pıtırcıklarım, devam edelim Cumhuriyet dönemi Türk şiirine. 1960 sonrası mistik duyarlılıkla eser veren sanatçılar. Yani mistik duyarlılık derken İslamiyet etkisinde, dinler etkisinde, yani burada arkadaşlar görünenin ötesindeki görünmeyene kayan, ruhlar alemine kayan ve dindar kişilikler olarak özetleyebileceğimiz kişiler. Bunlardan birincisi Cahit Zarifoğlu, yedi güzel adam deyince aklınıza gelecek kişi. Bak şimdi kodumuza bakalım. 7 zarif adam. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var değil mi? İşaret edilen menzile bak bir işaret var burada ve menzil varılacak noktaya korkuyla ilerledi. Bak korkuyorlar. Bak kafalarındaki düşünceye bak, kuru kafa var, birinde var, değişik düşünceler var. Korkularla ilerledi. 7 zarif adam derken zarif, Cahit Zarifoğlu. Bu. 7 olduğu için 7 adam, 7 güzel adam. Şiir kitabı. İşaret edilen menzile dediği için işaret, işaret çocukları. Menzile gidiyorlar, menziller korkuyla gidiyorlar, korku ve yakarış. Buyurun işte. Şiir kitapları bunlar. Hadi bakalım. 7 zarif adam. Zarif, Cahit Zarifoğlu. 7 adam, 7 güzel adam şiir kitabı. Cepte. Öbür cebinde. İşaret edilen menzile gidiyorlar, işaret çocuklar. Menzile gidiyorlar, menziller. O da cepte. Korkuyla gidiyorlar, korku ve yakarış. Haydi bakalım. 7 zarif adam, Zarif, Cahit Zarifoğlu. 7 adam olduğuna göre 7 güzel adam birinci şiir kitabı. İşaret edilen menzile gidiyorlar, işaret çocukları. İkinci şiir kitabı. Menzile gidiyorlar, menziller. Üçüncü şiir kitabı. Nasıl gidiyorlar? Korkuyla, korku ve yakarış. Dördüncü şiir kitabı. Bitti. Bak Cahit Zarifoğlu. Erdem Beyaz. Rahat olun. Sebep ey. Erdem ey. Ey Erdem. Erdem ey. Sebep ey. Sebep ey ve Risaleler adlı şiir kitabı vardır. Sebep ey'i bilelim. Erdem ey. Ey Erdem. Tamam mı? Şimdi Sedat Umran ve Nurullah Genç var. Sedat Umran eşyanın şairidir. Eşyanın görünenin ötesinde görünmeyen olduğuna inanır. Eşyanın metafiziği olduğuna inanır. Mesela burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar, evler şairi kimdi? Behçet Necatigil. Ev içi şairi, evin içini anlatan, mutluluklar anlatan Ziya Osman Sabah'ydı. Şimdi eşyanın şairi Sedat Umran'dır, değil mi? Arkadaşlar evler şairi Behçet Necatigil, ev içi şairi küçük mutluluklar anlatan Ziya Osman Saba, eşyanın şairi Sedat Umran'dır. Hani küçük notlarınızı yapıştırın buraya. Nurullah Genç, çağdaş naat, peygamberimiz için yazdığı peygamberimize övgü, naat övgüdür ya, Peygamber Efendimiz öven Yağmur var ve Rüveyda var. Şimdi bunlara bakalım.
Genç Rüveyda, gördüğünüz gibi Genç Rüveyda. Bak Rüveyda'mız burada. Evet. Yağmurlu bir günde, bak yağmur yağıyor. Yağmurlu bir günde Umre'den gelen lekeli kıyafetini giydi. Bak Umre'den gelen lekeli kıyafetini giymiş. O zaman Genç Rüveyda, Nurullah Genç. Rüveyda, Rüveyda adlı şiir kitabı Nurullah Genç'in. Yağmurlu bir günde Yağmur adlı çağdaş naatı Peygamber Efendimiz övdüğü eseri Yağmur. Umre'den gelen lekeli kıyafeti giydi. Umre, Sedat Umran, değil mi? Lekeli kıyafetini giydi. Leke, eşyanın metafiziğini anlattı. Erdem Ey, Erdem Beyazıt, Sebep Ey ve Risaleler. Geldik. Sedat Umran, Leke Nurullah Genç, Yağmur Rüveyda. O zaman Genç Rüveyda, Genç, Nurullah Genç. Rüveyda, Rüveyda adlı şiir kitabı Nurullah Genç'in. Yağmurlu bir günde Yağmur Çağdaş Naatı yine Nurullah Genç'in şiir kitabı. Umre'den gelen lekeli kıyafetini giymiş. Umre nedir? Sedat Umran, Leke, Leke adlı şiir kitabı olarak karşımıza çıkıyor. Geldik. Kudüs şairi Nuri Pakdil, ben çok severim. Siz de umarım seversiniz. Bak kodumuza bakın. Kudüs'te kulenin üzerinde ayı seyreden Nuri. Bak Nuri burada, gördünüz mü? Nuri nerede? Kudüs'te. Neyin üstünde? Kulenin üstüne çıkmış ayı seyrediyor. Nuri, Nuri Pakdil. Nerede? Kudüs'te. O zaman Kudüs şairi Anneler ve Kudüsler şiir kitabı. Bak Anneler ve Kudüsler şiir kitabı. Gel. Nerede seyrediyor? Ayı kulenin üstünde. O zaman Ahit Kulesi. Neyi seyrediyor? Ayı seyrediyor. Ay operası. Ama size soruyu çözdürecek olan Kudüs. Anneler ve Kudüsler. Tekrar Kudüs'te kulenin üzerinde ayı seyreden Nuri. Kudüs, Kudüs şairi. Değil mi? Anneler ve Kudüsler. Kule, Ahit Kulesi. Ayı seyrediyor. Ay operası kimse diyor? Nuri. O da Nuri Pakdil'dir. Tamam mı? Nuri diye birisini bir arkadaşa kulenin üzerinde ayı seyreder şeklinde düşünün. Hilmi Yavuz. Hilmi'nin kodu şiirlerdir. Bak şiirler. Şiir kitaplarına bak. Bedrettin üzerine şiirler. Doğu şiirleri, gizemli şiirler, ayna şiirleri, çöl şiirleri, hurufi şiirler. Dikkat ettiniz mi? Hep şiirler. Bak Bedrettin üzerine şiirler, Doğu şiirleri, gizemli şiirler, ayna şiirleri, çöl şiirleri, hurufi şiirler. Gördünüz mü? Demek ki Hilmi şiirler, şiir Hilmi, Hilmi şiir, şiirci Hilmi, Hilmi şiir. Aynı zamanda toplu şiirlerde Erguvan sözler ve gülün ustası yoktur da düşünebilirsiniz ama şiirler bize soruyu çözdürecek. Buyurun işte. Mistik duyarlılıkla eser veren kişileri şu an görmüş olduk. Cahit Zarifoğlu başta bir.
Yedi zarif adam işaret eden menzile korkuyla ilerledi. Yedi zarif adam olduğuna göre Cahit Zarifoğlu. Yedi adamsa yedi güzel adam şiir kitabı 1. İşaret edilen menzile işaret çocukları 2. Menzile menziller 3. Korku ilerledi. Korku ve yakarış 4. 4 tane şiir kitabı. Geldik buraya. Hop. Geldik. Hadi. Çevirdik. Erdem ey, sebep ey, Erdem Beyazıt ve Risaleler vardır. Şimdi geldik. Genç Rüveyda yağmurlu bir günde Umre'den gelen lekeli kıyafetini giydi. Genç Rüveyda, Nurullah Genç. Rüveyda adlı şiir kitabı. Yağmurlu bir günde Yağmur adlı şiir kitabı Çağdaş Naat. Umre'den gelen lekeli kıyafetini giydi. Çağdaş Naat yazan Nurullah Genç'i bitirdik. Şimdi Umre'den gelen leke kıyafeti giydi. Umre, Sedat Umran, Leke, Leke adlı şiir kitabıdır. Tamam. Şimdi geldik. Kudüs'te kulenin üzerinden ayı seyreden Nuri. Nuri Pakdil. Nerede? Kudüs'te. Anneler ve Kudüsler adlı şiir kitabı ve bu şiir kitabı ile Kudüs şairi. Nerede seyrediyor? Kule. O zaman arkadaşlar Ahit Kulesi. Neyi seyrediyor? Ayı. O zaman Ay Operası. Hilmi şiirler, şiir, Hilmi, şiirci Hilmi. Bak şiirler. Zaten kodu bu. Bedet'in üzerine şiirler, doğu şiirleri, gizemli şiirler, ayna şiirleri, çöl şiirleri, hurufi şiirler olarak gider. Erguvan Sözler ve Gülün Ustası Yoktur da toplu eserleri olarak karşımıza ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak. Değil mi? Şimdi arkadaşlar mistik duyarlılık burada bitti. Ama 1980 sonrası Türk şiirinden ÖSYM çok soru sormuyor. Ama tamam biz de çok çıkmayacak diye köşeye atmayalım istedim. Çok değil arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1980 sonrası 6 tane anlayışı burada bir sayfa üzerinden göstermek istedim. Tamam mı? Ve kodla da çok fazla üstünde durmak istemedim. Çünkü çok az soru çıkan bir yer. ÖSYM'nin son dönemde sormadığı bir yer ama çıkarsa da bunlar çıkar diye seçtiğim yer. Bak 1980 sonrası başka bir ünite. 1980 sonrası şiirler. Haydar Ergüven, İmgeci şiir. İmge yani ikinci inciler gibi imge ve çağrışımlara yer verir. Ünlü eserleri Hafız ve Semender, Karton Valiz, Üzgün Kediler, Gazeli. Murathan Mungan, folklorik şiir, folklor halk, halka indi, Doğu Anadolu folklorunu anlatır. Şiirleri var. Osmanlı'ya dair hikayat, Kum Saati, Sahtiyan, bir de Lal Masallar adlı hikaye kitabı. Lale Müldür, 1980 sonrası mistik metafizik yani dine kayıyor. Tamam mı? Dini şiirler. Uzak Fırtına ve Destina var. Romanı da Bizansiye var. Hüseyin Atlansoy. O da mistik metafizik şiir arkadaşlar. Yani dindar ve görünenin ötesinde görünmeyen anlatıyor. İntihar ilacı, Balkon Çıkmazı'nın Efendilik Tarihi. Bak dikkat edin, Balkon Çıkmazı'nın Efendilik Tarihi 40 yıl düşünsem aklıma gelmez bu. Sunay Akın.
Yeni garip şiir, garip akımı gibi farklı bir tarzı 1980 sonrasında devam ettirdi. Antik Acılar, Kazasü 62 Tavşan. Hani 62'den tavşan yapıyorduk ya, oradan aklımıza gelsin. Küçük İskender marjinal, beatnik farklı bir tarz yazıyor arkadaşlar. Periler ölürken özür diler. Bak ismi bile farklı, gördünüz mü? Periler ölürken özür diler. Gözlerim sığmıyor yüzüme. İşte bunu da bir sayfada vermiş oldum. En azından çalışırken böyle bunların hayatlarıyla şununla bununla uğraşmayın. Direkt çıkacak yerle o entegre olun. İmge şiir Haydar Ergülen, Hafız ve Semender, Karton Valiz, Üzgün Kediler Gazeli, Murat Mungan Folklorik Şiir, Osmanlı'ya dair hikaye, Kum Saati Sahtiyan ve Lal Masallar adlı hikayesi, Lale Müldür, Mistik, Metafizik Şiir, Metafizik Görünenin Ötesinde Görünmeyene Kayan Uzak Fırtına Destini adlı şiirleri ve Bizansiya adlı romanı. Hüseyin Atlansoy, Mistik Metafizik yine görünenin ötesinde görünmeyene gidiyor. İntihar İlacı, Balkon Çıkmaz'ın Efendilik Tarihi, sona yakın yeni garip şiir, Antik Acılar, Kazası 62 Tavşanı, Küçük İskender, Biatlik Marjinal farklı şiir. Zaten ismi de farklı. Periler ölürken özür diler, değil mi? Gözlerim sığmıyor yüzüme, Erotika gibi şiirleri nedir? Vardır. Bakın işte. Bunu da en azından bir sayfa halinde görün. Tekrar bundan bir video açmayayım dedim. Hocam niye bunu kodlamadınız derseniz arkadaşlar. Şimdi bunları kodlayarak hafızanızda çok yer edinmek istemedim. Tamam mı? Zaten çıkacak yerler belli. Birer kere bakın, soru bankalarında çıktıkça yaparsınız. Anlaştık mı? O zaman bu videomuz Cumhuriyet dönemi şiirin son videosuydu. Diğer videomuzda pıtırcıklarım Cumhuriyet dönemi roman ve hikayesine geçelim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Seviliyorsunuz hepiniz.